Alo.
Başımıza büyük bir bela açılmak üzere. Purvi senin geçmişte yaptığın kanunsuzlukları öğrenmiş. Avukatlık ruhsatının iptal olduğunu da öğrenmiş. Sadece iki günümüz var. İki gün sonra senin aleyhindeki delilleri mahkemeye sunup sonra seni tutuklatacakmış. Ya bugün ya da asla. Tamam mı?
Evet, haklısın. Ama şunu anlaman gerek. Purvi ne yaparsa yapsın bana asla zarar vermeyi başaramaz. Onu yeterince uyardım. Artık cezalandırma zamanı. Ve bunu hayatı boyunca unutamayacak. İşte o zaman çocukları kaçırıp Purvi'yi korkuttum. Bana ayak bağı oluyordu.
Evet, çok haklısın. Virendra çocuklar için Purvi'ye bağlanırken nasıl mutlu olduğumu anlatamam.
Sakshi. Ama biliyor musun? Hiç Purvi gibi kararlı, başkaları için hep fedakarlık yapan bir kadın görmemiştim ve asla pes etmiyor. Karakola giderken her şeyi bana söylemen iyi oldu. Yoksa her şey açığa çıkardı.
Hemen bunu Arjun'a haber vermeliyim. Purvi ve Virendra karakola gidip çocukların kayıp olduğunu ihbar edecekler ve senin hakkındaki bütün gerçekleri anlatacaklar. Dikkatli olmalısın. Ama zamanlaman harikaydı. Purvi'yi tam karakolun önünde aradın ve Virendra'ya yalan söyleyip karakoldan çıkardı. Benim pek bir şey yapmama gerek kalmadı. Sadece sana Virendra ve Purvi'nin yaptıklarını anlattım. Ve sen de onlar sana ulaşmadan oteli terk ettin.
Doğru.
Aa, Virendra, ben gidip çocukların fotoğraflarını alayım. Onları ararken işimize yarayabilir.
Hadi bekliyoruz.
Evet, hadi git, seni bekliyoruz.
Korkarım Purvi planımı mahvedecek. Acaba bunu nasıl akıl etti de Arjun'un yerini telefonundan buldu? Ne yapsam? Çok geç olmadan Arjun'a haber vereyim.
Aa, çocuklar siz devam edin, ben geliyorum.
Tamam. Tamam.
Alo?
Arjun, beni iyi dinle. Purvi telefonu sayesinde yerinizi buldu. Virendra çocukları almaya gelecek. Mümkün olduğunca çabuk oradan ayrıl.
Bize hiç huzur vermiyor. Onu aptal sanmıştım ama çok zeki çıktı. Tamam. Onunla sonra hesaplaşırız. Şimdi gitmemiz gerek. Purvi kendini akıllı sanıyor ama baş düşmanı daha akıllı. Bayan Sakshi Virendra Pratap Singh, onun seni yenmesi imkansız.
Her şeyini kaybeden bir kadın, kocasını ve çocuklarını geri almak için her şeyi yapabilir. Ben de öyle yapıyorum. Bu oyuna başladım ve en sonunda kazanacağım. Şimdi Purvi'yi parayla birlikte inşaat alanına çağır. Ama plana göre çocukları Purvi'ye değil, bize vereceksin. Böylece Virendra Purvi'nin yalan söylediğine inanacak ve onu hayatından tamamen çıkaracak. Sonra ben Virendra ve çocukları alacağım, sen de paranı. Sonra ne seni göreceğim ne de o Purvi'yi.
Sakshi, sözünü tutarak sözleşmemize sadık kaldığın için sana çok teşekkür ediyorum.
Her şey bir kenara. Biz neticeye bakalım. Hadi. Şimdi oyunun son perdesini oynayacağız. İnşaata git, parayı al ve kaybol. İşin gerisi bende. Ve yüzlük yüzlük sonuna geldik. Sen istediğini alacaksın, ben de benim olanı. Bol şans Arjun.
Sana da.
Virendra, al şu suyu iç.
Senin elinden bir şey içmem. Şu Cuhi ile Manas'ı bulalım da o zaman nereye istersen git. Tamam mı?
Sakshi, sen neredeydin?
Mabetteydim. Çocuklar için dua etmeye gitmiştim. Onlardan haber var mı? Arjun aradı mı?
Hayır. A- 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 Arjun arıyor.
Hoparlörü al.
A- Alo, Arjun? Ç- çocuklar iyi mi?
Alo tatlım. Çocuklar için aramamı beklemek güzel mi?
Ben burada çok eğleniyorum da. Bu yüzden seni bilerek geç aradım zaten.
Arjun, lütfen sadede gel. Nerede ve ne zaman buluşacağız? Çocuklar iyi mi söyle?
Söyleyeceğim. Sabret. Bu kadar telaşlanmana hiç gerek yok. Eğer çocukları sağ görmek istiyorsan bir saat içinde inşaata gel.
Ee, İnşaat mı? Ama hangisi? Nerede? Alo?
Sana tarif edeceğim.
Alo?
Şimdiden yola çıksan iyi olur. Ama Purvi, bir şeyi unutma. Eğer yüz milyon getirmezsen ya da beni kandırırsan o zaman Çuhi ile Manas ölecek.
A- Alo?
Hadi gidelim.
Virendra ya para?
Para hazır. Paraları alın. Arabaya. Hadi gelin.
Çuhi, Manas.
Manas, Arjun amca bizi kaçırdığını öğrendiğimizi asla anlamamalı. Gel Manas, şimdi yanına gidelim. Bir fırsat bulunca kaçarız, tamam mı?
Çuhi, Manas.
Tamam abla.
Nereye gidiyorsunuz bakalım?
Dışarı.
Dışarı ha?
Evet amca, odamızda oturmaktan çok sıkıldık. Biz de dışarı çıkıp biraz oyun oynayacaktık.
Sıkıldığınızı bana söyleseydiniz ben sizi dışarı çıkarırdım. Hadi gidelim. Birlikte çok eğleneceğiz ha?
Aa, peki amca, babam, Fil, annem, onlar da gelecek mi?
Biz gidelim, onlar da gelir zaten. Şimdi gidip onları çağırırız, olur mu tatlım?
Tamam amca.
Tamam mı?
Tamam amca.
Hadi gidelim. Sadece dakikalar kaldı. Parayı aldığımda krallar gibi yaşayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.